Selamünaleyküm, Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Medrese talebeleri rüya sordukları gibi bazen hocalarımız soruyorlar. Kendileri Kur'an'ın manada mealini veya tefsirini yazacak şekilde yol almışlar. Fakat rüya konusu farklı bir saha olduğu için o saha noktasında bize de sordukları durumlar oluşabiliyor. Bugün de bir hocamızın sorduğu iki rüyası var kendisinin. O rüyaları inşallah ele alacağız. Beraberce göreceğiz. Önce rüyaların ikisini beraber okuyacağız. Sonrasında sırası tabirlerini yapacağız. Hocamızın rüyaları şöyle. Diyor ki, bir yerde bir hazine varmış. O hazineye doğru gidiyorum. Yanımda bir kişi daha var. Arkadaşımdan bir kişi ama kim olduğu net değil diyor. Uzun boylu birisi, uzun boylu birisi herhalde cin gibi diyor. Rüyadan öyle anlaşılıyor. Karşımıza çıktı. Fakat ben çekinmedim. O da diyor engel olmadı. Sonra hazineye ulaştık o arkadaşla beraber. Hazine şifreli. Ben şifreyi biliyorum. O arkadaş heyecan yaptı. Hemen o hazineye ulaşmak için bir iki rakama diyor rastgele bastı. Dur dur dedim, ne yapıyorsun? Onun şifresi var. Şifre de 3, 5, 7, 9'muş. Ben bastım, açıldı, rüya böyleydi diyor. İkinci rüyası şöyle. İlk rüyadan bir gün evvel de tuvalet ihtiyacım varmış. Tuvalete gittim diyor. Annem ve babam normalde vefat etmişlerdir. Fakat rüyada benim bulunduğum tuvalete babam da gelecekti diyor. Oranın dolu olduğunu görünce yan tarafta başka bir tuvalet varmış. Oraya geçti. Ve sonrasında annemi gördüm diyor. Annem bir demet para ile geldi. Bunlar burada dursun dedi. Bayağı külliyetli miktar bir şeydi diyor. Arda ardaki rüya olunca merak ettim, sorayım dedim diyor. Hocamıza rüyaların tabirlerini şöyle yaptık. Birinci rüya olarak en baştaki hazine rüyasında. İki rüyamıza Rahmanedir dedik. İlk rüyayı şöyle anlayabiliriz. Şimdi rüya alimlerinin en sonlarından birisi Üstad Bediüzzaman'dır. Mesela hem o kendi kitaplarında hem İbn Arabi kendi kitaplarındaki o da rüya alimidir. Diğer Allah dostlarının kitaplarında da bu manada satır aralarında rüya dili manasında, semboller manasında birçok şey bulabiliyoruz. Buradaki rüyanın anahtar bilgileri de Üstad Bediüzzaman eserlerinde olduğu için oradan bir iki cümle aktararak hem hocamızın da bu manada anlaması noktasında yardımcı olacak bir bilgi olarak kullandık. Bediüzzaman şöyle der, ben mücevherat-ı Kur'aniye dükkanının dellalıyım. Yani Kur'an'ın mücevherlerinin mücevherler dükkanının dellalıyım der. Ayrıca hazine-i rahmetin en kıymetli pırlantası Zat-ı Ahmediye'dir. Aleyhisselatü Vesselam buyurur. Peygamber Efendimiz'i rahmet hazinesinin en kıymetli pırlantası olarak ifade ediyor. Ayrıca Rahman Suresinin bildirdiği üzere hilkat alemi, yaratılış alemi Rahmaniyetin eseridir. Ki Rahman Suresi baştan sona bunu anlatır. Hem dünya hem ahiret içinde geçerli bu. Yani cehennem de Rahman isminin eseridir, cennet de Rahman isminin eseridir.
Rahman ismi cami, yani kuşatıcı bir isim olarak kainatta her şeyde tecelli eder. Rahmaniyetin celal ve ikram şekli bütün tecelli ve cilveleri bir mana mücevheri olarak, mücevheri değerindedir. Ve rüyalarda da böyle görünür. İşte Hazreti Peygamber'in bir pırlanta gibi mesela nitelenmesi de aynı manadadır. Musibetler de yine Allah'ın rahmetinden gelir, nimetler de Allah'ın rahmetinden gelir. Sonuçları itibariyle hepsi rahmet olarak geldiği görünür aslında. Kur'an ise Allemel Kur'an ayetinin bildirdiği üzere, yani Rahman suresinde geçen bir ayettir bu. Yine Rahmaniyete ait bir vahiydir. Bu açıdan siz Kur'an tefsiri yazarak Kur'an'ın mana mücevherlerini görecek ve gösterecek şekilde tefekkür, sohbet ve müzakereler yaparak topluma hizmet ediyorsunuz. Kendiniz de hakikat yolculuğu yapıyorsunuz. Hakikat yolculuğu rüyalarda kara yolculuğu olarak görünür. Tefekkürün de iki tarzı bulunuyor. Dıştaki kainata dair tefekkür ve insana dair tefekkür. İnsana dair tefekküre enfüsü tefekkür denilir. Afaktaki tefekküre ise kainattaki de afaki tefekkür deniliyor. Tefekkürün enfüsi olanı rüyada toprağı kazmak, tünel açmak olarak görünür. Afaki olanı ise dünyayı bir devri alem şeklinde dolaşma şeklinde gözükür. Siz rahmet hazinesini hakiki tevhidi elde etmekte buluyorsunuz diye rüya gösteriyor burada. Şifre kısmına gelirsek, hazinenin şifresi olan 3, 5, 7, 9 sayılarına şöyle bakabiliriz. 3 sayısı ruhun, 5 sayısı kalbin, 7 sayısı 7 mertebesiyle nefsin, 9 sayısı 9 aylık süreçte tamamlanarak doğan bedenin sayısıdır. Siz rahmet-i ilahiye cilvelerini ruhta, kalpte, nefiste ve bedende görebiliyorsunuz. Şifreleri almışsınız diye rüyadan anlaşılıyor. Kur'an'ı 4 boyutlu tefsir edebiliyorsunuz demektir. Yani Kur'an'daki ruha bakan, kalbe bakan, nefse bakan ve bedene, cisme bakan manaları, nükteleri ayetlerden görüp okuyabiliyorsunuz diye anlaşılabiliyor. Cinler huddamlardır. Hazineleri korumakla muvazzaftırlar. Kur'an hizmetkarı olanlara kapılar açıktır. Kur'an'a hükmetmeye çalışanlara ise kapılar kapalıdır. Yanınızdaki kişi belirsiz ama kendisiyle beraber program yaptığınız veyahut da çalıştığınız bir kişi varsa o olabilir. Çünkü ikisi de aynı yolun yolcusu olarak gözüküyorlar. İkinci rüya ise şöyle anlaşılabilir. Rüyadaki anneniz toplumdur. Babanız inancınız ve kültürünüzdür. Para dua ve sevap demektir. Annenizin size yüklü miktar para vermesi, yaptığınız hayırlı ve Kur'an'ı hizmetten dolayı ruhunuza, kalbinize bol miktarda dualar ve sevaplar halkın üzerinden geldiğini gösteriyor. İşte Allah razı olsun şeklindeki dualar gibi mesela. İşte Allah ilminizi artırsın tarzı dualar gibi.
Tuvalete olmanız eğer idrar ile ilgili ise bir konuda teşebbüs yaptıysanız başarısız olacağı anlamına gelir. Büyük abdest ise biraz para harcayacağınız bir zaman dilimi olacağı manasındadır. Büyük abdestin şikayet, yakınma, söyleme gibi manaları da var ama size uyacağını zannetmiyorum. Hocamızı tanıyorum çünkü kendisi şükür ehli bir kişidir, bir şahsiyettir. O yüzden böyle bir boyutu yoktur ama para harcama kısmı her insanın manada hayatında olan bir süreç olduğu için o gayet normal olarak görülüp algılanabilir. E, bu rüyalarını gösterdiği üzere Kur'an tefsiri yazan hocalarımızın bu manada kitaplarını okuyanlardan, sohbetlerini dinleyenlerden bu manada aldıkları hayır dualar rüyalarda para miktarı, yüklü bir miktar para olarak gözüküyor. Bu şahsiyet o tarz hocalarımızdan bir tanesi, kendisi ehli sünnet alimlerindendir. O ve onun gibi bütün alimlerimizin Cenab-ı Hak ilmini ziyade eylesin. Kur'an hazinesinden insana dair her boyuta da bakan cilveleri, nükteleri, o mücevher gibi manaları, hakikatleri bulmalarını onlara kolaylaştırsın. Onlar bulsunlar ve bize de göstersinler. Biz de bu sayede cehaletten kurtulalım, ilmimiz artsın ve hakkıyla Kur'an'la muhatap olacak şekilde biz de gelişelim. Çünkü imani noktada veyahut da İslami noktada veyahut da ahlaki ve edebi noktada şu anki Türkiye toplumu olarak da veyahut da dünya genelindeki insanlık açısından bakıldığında da muazzam ihtiyaç bulunuyor. Allah böyle hocalarımızın sayısını ziyade eylesin. Bugün programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.